E, cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı işleriniz olsun inşallah. <coughs> Ee, az önce gördüğünüz gibi zaten Boyka böyle hep hani önden böyle tarama arama tarama yapar, böyle koku alıyor, bir gidiyor, bir bakıyorsun önde bir şey gidiyor. Yani sürekli Boyka böyle. Duman koyunların içinde, duman da ardından gidiyor. Yani duman onun kadar e, eğitilmemiş çünkü daha on beş on beş yirmi gün falan yok daha koyunların yanına geleli. <clears throat> Ve ilk kez geliyor koyunlara, da hiç önce gelmemişti. Ama onun da karakteri oturmuş. O da güzelce koyunlara alışmış, gidip geliyor. Ee, arkadaşlar yeni bir e, dönemece de girdik. Hani YouTube e, ailesi olarak bizim kanalımız büyüyor. üç bin iki yüz kusur e, abonemiz var. İzlenmelerimiz güzel gidiyor. <clears throat> Sizinle güzel bir e, YouTube ailesi olduk arkadaşlar. Hani videoyu izleyip izlemeyen, yorum yapan, yapmayan, beğenip beğenmeyen, hani hepinize çok teşekkür ederim. Öncelikle bu teşekkürü size borçluyum. Ee, bundan sonra zaten arkadaşlar hani büyütmeye devam, kanalı büyütmeye devam. Ee, koyunlara yine gidiyoruz. Daha bir, bir buçuk ayımız falan var. Koyunlara gideceğiz. <clears throat> Bu süre içerisinde zaten bizim dişimiz doğum yapacak. Bizim duman daha ekeleşecek. Duman daha on bir aylığına geçti. Ee, ondan sonra arkadaşlar koyunları falan götürüp getireceğiz. Böyle hayat devam ediyor. Yani böyle dediğimiz gibi böyle devam edip gideceğiz. Ee, YouTube'da arkadaşlar hani abonelerimiz bayağı bir yükseldi. Ee, izlenmelerimiz güzel gidiyor. Dediğim gibi hepinize tekrardan teşekkür ederim. Çok sağ olun arkadaşlar. Sizinle böyle daha içli dışlı olmak istiyorum, daha olmak istiyorum. Hani böyle bir arkadaş çevresi daha doğrusu oluşturmak istiyorum. Hani normal YouTuber gibi şey gibi değil arkadaşlar. Ben öyle sevmiyorum daha doğrusu. Ee, <clears throat> bundan sonra dediğim gibi böyle olmak istiyorum arkadaşlar. Hani artık e, yorum yapanlar, yapmayanlar, yani beğenip beğenmeyenler, çok bu, bu şeylere çok takılmıyorum. Hani sizin gönlünüz bilir. Mesela ben şu an video atıyorum. Hepiniz beğendirmek zorunda şey değilsiniz. Yani beğenmek zorunda değilsiniz. Ee, yani izle, izlemiş yorum yapma şeyiniz de var. Hani hep hepiniz böyle hep herkes böyle güzelce yorum yapsın. Vay sen şöyle yaptın böyle yaptın şeyinde değilim. Ee, hani eleştirilere açığım. Özellikle eleştiri dediğimiz arkadaşlar, hani eleştiri insanı şey yapar, toparlar yani. Hani mesela ben diyelim bir hata yaptım. Mesela duman hakkında olur, koyun hakkında, şu hakkında olur, başka bir şey olur. Hani o zaman yani uyarın beni. Gerçekten ben uyarıları severim. Yani uyarıları dikkate de alırım. Ee, bu tür insanların mesela arkadaşlarımızın bizi uyarması ben de hoşuma gider arkadaşlar. <clears throat> Bunu da belirtmek istiyorum. Ee, şimdi dün Biz koyunların yanındayız yine arkadaşlar. Geçen gün, dün değil ertesi gün arkadaşlar şuradan, bakın şuradan kurt şu aşağıdaydı. Aşağıda kurt vardı. Orada Boyka koku aldı, hemen gitti. Ta bak şuradan ta şuralara kadar götürdü arkadaş. Şuralardan izini kaybetti. Süphan Dağı'nın oraya gidiyor zaten kurtlar. Ee, dün de beyaz bir tane vardı. Hani baktım Boyka yine bir şeyin peşinde havlıyor. Ben görmedim yani, sadece havlamasını duydum. Duman ardın, duman, sadece dumanı gördüm. Boyka'nın havlamasını duydum. Bu kadar. Ben bizim bir arkadaş vardı, ona dedim hani o daha açık bir yerdeydi, yüksek bir yerdeydi. Dedim hani bak ben göremiyorum. Acaba köpekler ne kovalıyor? Boyka çünkü havlayıp gidiyor. Şeyden e, hırslı bir köpek arkadaşlar. Bir şey kovaladığında böyle havlıyor hani yakalamak için. Değil mi Boyka? Bizim arkadaş da dedi ki yani beyaz bir şey var önlerinde dedi. Hani ben dedim bizim köyden bir ufak bir dişi var beyaz. O mu acaba dedim. Yok dedi, büyük dedi, yani büyük bir şey dedi. Hani ben anlam veremedim. Şimdi işin doğrusu ben buralarda beyaz kurt görmedim daha doğrusu. Hani bugüne kadar beyaz bir kurt görmedim. Arkadaşın dediğine göre e, beyaz bir şeydi. E, büyüktü arkadaşlar. Hani ben köpekler bayağı kovaladıktan sonra geldiler. Bayağı bir yorulmuşlardı. Zaten dumanın zehirlenme sonrası e, duman biraz durgunluk var daha. Çok değil ama <clears throat> bayağı bir toparladı çünkü e, aşısını falan yaptım. Dumanın da durumu şu an iyi. E, arkadaşlar dediğimiz gibi yani bizim köpekler ikisi de enik olduğu için on bir aylık, diğeri de on dört on dört on beş aylık o civarlar. Boyka. Boyka büyük. Dumandan büyük. üç dört iki üç ay ondan büyük. E, Boyka'yı da <clears throat> geçen sene zaten izleyen arkadaşlar e, bilir yani Boyka. Geçen sene Boyka yanımızdaydı. Yavruyken geliyordu koyuna. Daha ufacıktı. Geliyordu yani. E, onu öyle koyuna alıştırdık küçükken. Hani derler ya e, ağaç yaşken eğilir. E, yaşken eğmezsen çoğu köpek alışmaz arkadaşlar. Ama soy oldu mu, soy sopu güzel oldu mu alışır ama küçüklükten eğitirsen daha güzel alışır arkadaşlar. Yani bu da belirttiğim, bunu da belirtmiş olalım. E, Boyka'yı küçükken eğitmiştik. E, bu sene de zaten bir ara getir, vermiştim ilkbaharda. Tekrar getirdim, bir ay falan yanımızda durdu. Tekrar başka bir yere verdim. Koyunlara gitmesi için.
E, güzel de bakıyorlardı arkadaşlar. E, Boyka şimdi ben koyunlara gittiğim için bizim Pozger vardı. O koyunları tutuyordu. Ben oyla dumanı götürecektim. Oyla duman hem birlikte gidip gelmiyorlardı hem de e, koyuncu bir köpek değil. Yani koyunları tutan bir köpekti daha doğrusu. Onun için ben onu verdim. Boyka'yı getirdim. Ee, Boyka'yı verebilirim de vermeyebilirim de arkadaşlar, ama şu şekil. Hani verirsem de aynı bu sefer geçen sefer verdiğimiz gibi vereceğiz. Ee, ilkbaharda yine geri getiririm yani sıkıntı yok. Ama bakacağız yani bizim köpek sayımıza göre değişir bakalım. Ee, bizim Bozi kaç tane yavru getirecek, bizim diğer dişimiz kaç tane yavru getirecek. Biz nasıl yapacağız, nasıl besleyeceğiz? Bizim yerimiz yok yani besleyeceğiz açısından dediğimde ya başka bir şey olmaz. Yani yemek şey derdi yok çok şükür. Karınlarını doyururuz ama bakımları falan da güzel olur da e, şimdi yer sıkıntısı olduğu için e, ondan dolayı biraz sıkıntı çekebiliriz arkadaşlar. Hani yer güzel olsaydı, bizim yerimiz olsaydı e, Boyka'yı da vermezdim inanın. E, Bozi de gidecek arkadaşlar. Zaten Bozi e, anlaşmamızda hani Bozi'nin yavrularını alıp hani ilkbaharda vereceğiz. Öyle konuştuk ama ben kışın da böyle yavrular büyüdüğünde artık annelerine e, emmedikleri zaman ben Bozi'yi geri götürebilirim arkadaşlar. Hani istiyor çünkü arkadaş. Benim değil dişi biliyorsunuz zaten. Bizim bir dişimiz var. Büyük bir dişi var. Ee, o da zaten o da Bozi'den on beş on on beş gün işte o arayla e, yavrulayacak. E, yavrular da merak ediyoruz zaten. Bozi e, hani biz e, benim tahminime göre üç dört gün kalmış. Ama bilmiyorum yani tam e, köpekler değişiyor. Hani iki gün e, geçiyor, iki gün diyelim genel olarak iki aydır köpek doğumu. Hani bazen böyle e, <clears throat> iki ay diyelim iki gün kala doğum yapıyor. İki ay geçiyor, iki üç gün öyle doğum yapan köpekler var. Yani hepsi bir olmuyor. Ee, onun için bakacağız zaten doğum yaptığında göreceğiz. Yavruları göreceğiz. Yavrular da çok güzel, efsane. Geçen gün bir e, dişi vardı, onu getirecektim. Gittiğimizde adam Tamam dedi, dişi vereceğim dedi. Biz gittik. Oraya gittik dedi. Vay dişi kaybolmuş, dişi bilmem nereye gitmiş. Ya insanın köpeği evin önünde olan bir köpek nasıl kayboluyor? Nasıl bir yere gidiyor? Ben onu anlamıyorum. Hani açıkçası e, verme niyeti yoktu. Gönlü yoktu o köpekte. O da bir nevi bir bahaneler üretti bize. Sağ olsunlar, o da sıkıntı yok. Yani daha güzel dişiler getirebiliriz. Hadi. Şimdilik e, dişi getirmeyi düşünmüyorum arkadaşlar. Daha doğrusu hani onu da açıklayayım. E, dişi hani Duman daha e, genç bir köpek. Daha şu daha yani bir yaşını doldurmayana enik derler bizde. Daha enik arkadaşlar. Yani Duman iki yaşını doldursun, öyle getirirsek o zamana kadar zaten güzel dişiler buluruz. Ee, ben dumana getireceğim. Dişi çok sert olur yani, ben böyle sıradan dişi getirmem dumana. Bizim, bizim büyük dişi var zaten, o o çok güzel arkadaşlar. Hani o ondan yavru alırsa, onların, onun yavrularını falan da güzel olursa e, onu da dumana çekebiliriz. Zaten o da senede bir e, kızana geliyor. Gelecek sene sonbahar gibi kızana gelir. O zaman dumana çekebiliriz. Ee, dediğim gibi şimdilik durumlar böyle arkadaşlar. Hepinize yine çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Her şey için arkadaşlar. Yeni bir dönemeçe girdik. Kanalımız büyüyor arkadaşlar. Hepinizle güzelce böyle dost olmak, aile olmak istiyorum. Ee, videoyu izleyip e, siz de buna şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Ona göre <clears throat> kararımızı e, inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Hani yorumlara, eleştiri her türlü şeye açığım. Bakın Boyka yine koku alıyor, böyle bir gidip geliyor. Duman da böyle bir şey. <clears throat> Havalar da sıcak arkadaşlar. Bu kaç gündür, üç dört gündür havalar bayağı bir sıcak oldu. Sabahları çok soğuk oluyor. Geceleri sabahları böyle bayağı bir soğuk oluyor. Ee, Bozi'nin Bozi'nin yaptığı, Bozi'ye yaptığımız yer, onu da göstereceğim arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bu yine bir koku aldı ya. Ne zaman böyle koku almaya çıksa şey çıkartıyor oralarda.
Bak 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 nereye gitti. Dün aynı, dün değil evvelsi gün arkadaşlar aynı bu şuradan. Bak ta şuradan kurt çıkardı. Şöyle şu tarafa doğru götürdü. Ta şu tepelere kadar gitti arkadaşlar. Ben video çekmedim, hani uzaktı. Boykayla duman. Oralarda kurt var arkadaşlar. Şu bölgelerde kurt var. Hadi.